Ben 1900 kaç, 2000 kaçtı 96 96'nın son zamanlar işte askere gitmiştim. O zamanlarda tam hükümet, rahmetli Erbakan Hoca'nın hükümet zamanı hükümeti yıkmaya çalışıyorlar. Bu işte dış mihraklar uzantısı orası ama içerideki onların maşaları hükümeti yıkmaya çalışıyorlar. Böyle karışık bir dönemde biz de devre kaybı askere gitmiştik. Bir iki sene sonra gittim kendi devrelerimden. Tabi ortalık karışmış. Bizim bir şeyden haberimiz yok. Tabi orada parmağımda yüzük vardı. <clears throat> Askerin içinde komutanlar orada oturuyorlar. Üç tane komutan ağacın altında oturuyorlar. Ben de selam vererek nizamiye gidiyorum. Onlar da orada parkta oturuyorlarmış askerin içinde. Tabi yüzüğü, gümüş yüzüğü görünce komutan yüksek sesle çağırdı. Tabi emret komutanım dedik. Ayak karşısında hazır oldu. Komutan direkt bana soru sordu. Yanında da iki tane daha subay var. Kıdemli asubaylar var. Dedi ki sen dedi şeriatçı mısın dedi direkt. O şeriatçıyız dese ortalık karışmış zaten. Biz orada öğrendik neyin ne oldu. Ali Kalkancı olayları patlak vermiş. Şeriatçıyız desek al başına iş. Menzile bağlı bir kardeşimiz vardı. Ben Allah için çok severdim kendisini. O arkadaşı bütün herkes üst araması yaptılar. Bizi bir asker aradı. Gördü ama ses çıkarmadı. Yürü git dedi. Ama o arkadaşı asubay aradı o zaman. Subay, asubay. Kıdemsiz asubay aradı. Çocuk da tabii tesbih taki hafızdı kendisi. Böyle ihlaslı bir kardeşimizdi. Tabii bunlar ne dedi? Ben dedi hafızım dedi. İşte Kur'an-ı Kerim unutmayayım diye. Burada Allah yok, burada kitap yok dedi. Burada din yok dedi. Direkt. Onların tam böyle azıp kudurduğu zamanlar işte 28 Şubat dönemi. Daha darbe olmamış. Postmodern darbe. Sonra bir üst aramaya girdi. Detaylı aramaya girince cüzdanında Şeyh Efendi'nin resmini gördü. Bu kim dedi? Mübarek o da yalan söylemeyeyim diye. Aslında dedem dese bir şey diyemez ona. Karışamaz da. O da yalan söylemeyeyim diye işte üstadım şeyhim dedi. Seydi Hazretleri falan dedi çocuk. Sen nereye bağlısın? Gel bakalım buraya. Çocuğu tam bir ay aynı sahabe işkencesi gibi işkence ettiler çocuğa. Bir ay. En sonu yasa dışı örgüte bağlı diye Erzurum'a sürgün ettiler arkadaşı. Bir işte cemaat mensubu bir o var bir biz varız. Görünen o. Diğer askerler tam bilmiyoruz tabii. Tam böyle bir sıkıntılı bir süreçte işte ortalığın karışık olduğu zaman o astsubay bana gel bakayım buraya dedi direkt. Gittim. Sen şeriatçı mısın dedi bana. Şeriatçıyım desek çocuk tarikattan gitti. Biz şeriattan da zaten gideriz. Ondan sonra değilim desen bu kadar medrese milletin zekatıyla ekmeğiyle yedin içtin Kur'an öğrendin. İşte zoru görünce niye şeriatçı değilim diyeceksin. O da olmaz.
Yani bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de neydi? Mescid-i Nebevi'de imamdı. Aynı zamanda ümmetin başında peygamberdi sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı zamanda ordunun başında komutandı. Aynı zamanda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına su dağıtan bir hizmetçiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her şeydi. Onların erzağını dağıtan birisiydi. Aşçısıydı, her şeydi. Onun için şeriat, biz bunu şeriat olarak biliyoruz. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ki Kur'an-ı Kerim'de ve cealneke alâ şeriatin fettebi'â minel emr. Bu ayet-i kerime. Kur'an'da geçiyor şeriat kelimesi dedi. Biz Allah'ın kitabını kabul etmeyecek miyiz? Peygamberi kabul etmeyecek miyiz? Onun getirdiği dini kabul etmeyecek miyiz? Şu anda ülkenin %99'u Müslüman halktır dedi. Ve hepsi şeriat ehli insanlardır dedi. Ama bugünkü sosyal medya işte bunu sanki İslam dışı başka bir şeymiş gibi milleti İslam'dan soğutmak. Dertleri, hedefleri bu dedi. Ben de bu cevabın aynısını söyleyince ya bir dakika dur dedi. Şimdi Kur'an'da şeriat kelimesi geçiyor mu dedi komutan. Geçiyor komutanın. Oku bir ayet dedi. Okudum ayet-i kerimeyi. Bir dakika dur dedi. Gitti santrala dedi ki oğlum dedi Afyon müftüsünü bağla dedi. Bağla müftü. Müftü efendiyi bağla. Ortalık çok karışık. Herkes korkuyor kendi makamından. Sonra dedi ki Müftü Bey dedi. Kur'an'da şeriat kelimesi var mı dedi. O da Allah razı olsun. Yani o da makamından korkar, sürgün edilir veyahut da görevden alınır diye demeseydi bittiydik biz yani. Var komutanım dedi. Okuyabilir misiniz ayeti dedi. Okudu ayet-i kerimeyi. Aynı ayet-i kerime okudu. Sesi geliyor bize. Tamam Müftü Bey dedi. İş anlaşılmıştır dedi. Artık müftü ondan sonra ne oldu bilmiyoruz yalnız. Herkes korkuyor. Dese ki ya tamam doğru söylüyorsunuz var Kur'an'da dese adam rahatlayacak ama. Ya hakikaten Kur'an'da varmış dedi ya. E dedi kahrolsun şeriat diye bağırıyorlar hep. Uğur Mumcu işte ondan bir sene önce ne öldürülmüştü. Ondan sonra kahrolsun şeriat diye bağırıyorlar. Peki niye böyle bağırıyorlar? Komutanım dedim. Bugün İsrail, Amerika, İngilizler ne kadar müsaade ederse biz o kadar Müslüman olabiliyoruz. Öyle deyince ne demek dedi ya? Onlar kim oluyor bizim dinimize? Müdahale mi ediyorlar dedi. İşte görüyorsun halkın halini. Kahrolsun şeriat eşittir Kur'an'dır, eşittir İslam'dır, eşittir Allah'tır Celle Celaluhu ya. Allah'ın hükümleri bunlar. Şeriat kim gönderdi? Öyle deyince nasıl dedi öyle bir şey olabilir dedi. Öyle bir şey olur mu? Meğer bu şeymiş bu. Ülkücüymüş bu da. Mübarek beni korkutmak için. Yüzüğü gördü ya, gümüş yüzüğü. Ondan sonra beni korkutmak için vasıta şey yaptı, laf atmış ortaya. Dedi yüzüğü cebine koy dedi. Başına iş alırsın. Yüzük bile dedi burada başına iş açar dedi. Öyle karışık bir dönemde şimdi dedi. Allah razı olsun. Ondan çok samimi olduk. Hakikaten bize bir abilik yaptı, babalık yaptı orada. Tam o sıkıntılı dönemde beni subay lojmanlara kantine vermişti.
Kantine. Dedi sen buralarda rahat edemezsin. Burada sana namaz kıldırmazlar. Sen de rahat durmazsın. İlla namaz kılayım dersin. Ki biliyorum kıldınız. Kazan dairesinde kılıyorduk. Kulelerde kılıyorduk namazları. Onun için senin başını yakarlar. Ben sana kıyamam dedi. Yapma dedi. Bunlar hep Efendi Hazretlerimizin himmeti ama. Efendi Hazretleri'nin izin alır ki ilk askere gideceğim zaman da Efendi Hazretleri'ne o zaman bir dua istemişim. O da Rabbim kayırsın dedi. Duayı kabul eden Mevla'dır. Ama dostların nefesi tabii çok farklı. Yani Efendi Hazretleri bir kanser hastaya bir Fatih okudu. Sadece bir Fatih Şerif okudu. O kanser hala iyileşti elhamdülillah. Hastaneden çıkardılar onu. İyileşti. Biz Fatih okuyoruz. Ertesi gün selasını veriyorlar. Demek nefes meselesi çok fark ediyor yani. İşte o zaman Mevla kayırsın burada. Hakikaten Mevla çok kayırdı. Kurban oldum Allah'ım Efendi Hazretleri'nin duasıyla. Orada o komutan hala görüşürüz kendisiyle. Antalya'da şimdi kendisi. Gittiğim zaman Allah razı olsun geliyor yanımıza. Yani şunu diyeceğim arkadaşlar. İslam mücadelesi. Şimdi hazırdayken şu anda İslam, Müslümanız, cihadız, mücahidiz, şu bu demek kolay. Esas zor şartlardayken İslam'ı savunabilmek veyahut da sizin işte bulunduğunuz birimde Allah için İslam'ı onu anlatabilmek, sevdirebilmek. Mesele yiğitlik orada zaten. Yoksa İsmailağa'da, Fatih'te, Çavuşbaşı'nda, Beykoz'da şalvar cübbe giymek, çarşaf giymek bunlar kolay şeyler bunlar. Esas yiğitlik buralarda yani. Olmayan yerlerde Allah'ın dinini, sütçü imamların, onların bıraktığı mirası, Rıdvan hocaların bıraktığı mirası, o çarşaf-ı şerif olsun, diğer sünnet seniyeler olsun, bunları muhafaza etmek değil mi? Esas yiğitlik budur. Allah'ım bizleri bu noktada muvaffak eylesin. Allah-u Teala hak olan İslam, bize miras bırakılan İslam'ı hakkıyla Allah ve Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Celle Celaluhu'nun razı olduğu şekilde sahip çıkmayı Allah'ım cümlemize ihsan eylesin.